Lütfen bu videoyu sonuna kadar dinleyin. Hatta dinledikten sonra lütfen herkes paylaşsın. Yıl 1990. Rahmetli Necmettin Erbakan, Recep Tayyip Erdoğan ve Nihat Hatipoğlu hocanın babası Haydar Hatipoğlu hoca hac için Mekke'ye giderler. Nihat Hatipoğlu hocanın babası Haydar Hatipoğlu'ndan bahsedersek büyük İslam alimi, İslam bilginidir. Aile kökleri Medine'ye kadar uzanmakta ve soy kökleri anne tarafından Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, baba tarafından ise Hz. Ömer radıyallahu anh'a dayandığı için aileye Ömer'i de denilmektedir. Haydar Hatipoğlu Hoca Erbakan ve Erdoğan'ı Kabe yakınında eski bir çadıra götürür. Önce hürmetle izin isterler. İzin çıktıktan sonra içeriye girerler. İçeriye girdiklerinde çok yaşlı bir pirifani karşılarında durur. Ve bu yüzünden nur akan büyük Allah dostu ihtiyar ayağa kalkar hürmet ile. Erdoğan ve Erbakan şaşkınlık içindedir. Hem o büyük Allah dostuna bakıyorlar hem de birbirlerine bakıyorlar. Bu sırada Haydar Hoca rahmetli Erbakan Hoca'nın kulağına şaşkınlık ile "Sayın Hocam, bu ihtiyar çok değerli bir Allah dostudur. Daha önce yanına birçok devlet adamı, krallar geldi. Hem dua almak için hem de devlet işleriyle alakalı görüşlerini almak için, ama hiçbir devlet başkanı veya kral için ayağa kalktığı görülmemiştir. İlk defa sizin karşınızda ayağa kalktı" der. Bunları duyan Erbakan Hoca irkilir, şaşkınlık içinde. İhtiyara, büyük Allah dostuna baka kalır. Bu büyük Allah dostu Necmettin Erbakan'a doğru yürür. Sanılanın aksine Erbakan'ın yanından geçerek arka tarafta duran genç adama odaklanıp yanına gider. Ellerini hürmetle avuçlarının içine alır ve Arapça konuşurken Haydar Hatipoğlu tercüme eder.
Büyük Allah dostunun söylediklerini Türkçe'ye tercüme eden Haydar Hatipoğlu şöyle devam eder. Hoş geldin genç mücahit. Ölmeden seni görmeyi nasip eden Rabbime sonsuz hamdolsun. Sen beklenen komutanlardansın. Devletinin başına geçip küffara savaş açacaksın. Dünyada ümmeti uyandıracaksın. Yükün ağır, düşmanın çok olacak. Ülkene ve sana akla hayale gelmedik saldırılar olacak. Allah'ın inayetiyle hepsini bertaraf edeceksin. Bir avuç inanan kardeşlerini Allah sana yardımcı kılacak. Mazlumların duası seni dipdiri tutacak. 20 yıl çok sıkıntı çekeceksiniz. 20 yıl sonunda senden emaneti alacak olan komutan bir görünüp bir kaybolacak. O zamanki zürriyetinden birisine benim adımı koyasın ki büyük komutan seni tanısın. Seni tanıyınca Tahir Baba'nın selamı var size dersin. Sonra ashab-ı keyfi uyandırıp Yelmiha'yı komutan seçsin. Diğerleri de Yelmiha'ya itaat edecekler. Evlat, selamımı ve öğütümü unutmayasın. Allah'tan başkasına eğilmeyesin. Yükün ağırdır. Sabır, şükür ve namazla Allah'a sığın der. Ve geçip yerine oturunca asasına yassı biçimde Süleyman Aleyhisselam gibi herkesin gözü önünde orada vefat eder. Erbakan dahil herkes o ana şahittir. Şaşkınlık içindedirler ve orada hitap ettiği kişi şimdiki başkanımız Erdoğan'dır. Ve Erdoğan'ın torunlarından birinin ismi doğmadan yıllar evvel 1990 yılında o çadırda Ali Tahir olarak konulmuştur. Bu olay o çadırdakiler arasında sır olarak kalmıştır. Ali Tahir adındaki torunu Bilal Erdoğan ve Reyyan Hanım'ın Bağcılar Medipol Mega Hastanesi'nde 2013 yılında doğan torunudur. Yani bu torununun ismi doğmadan 13 yıl önce Tahir Baba tarafından koyulmuştur. 1993'te Medine'den ayrılmak istemeyen ve bundan dolayı gözyaşı döken Haydar Hatipoğlu Hoca Medine'de o gün vefat eder ve Peygamberimize dünya komşuluğu ile şereflenir. Bizler Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı beklemeden işimize bakacağız. Tüm ilim ehlinin işaret ettiği zamanlara akıp gittiğimizi unutmadan, aralarımıza kurşun dökülmüş duvarlar gibi durup neden ahir zamana seçilmişleriz sorusunu daha çok gündemimizde tutacağız.
Bu olayın her ayrıntısını alimler gözüyle öğrenen Kadir Mısıroğlu sözün özünü şöyle toparlar. Ben Tayyip Bey'in aklına değil, bahtına aşığım. Bahtına güveniyorum. Yükü aziz olan çok büyük bir devlet olacağız. Ben göremeyebilirim, görenler beni hatırlasın demiştir. Evet, bizler ne kadar mübarek ve büyük bir başkanımızın olduğunun farkında olmalıyız. Ona her daim, her şartlarda destek vermeliyiz.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız. 1000 yıldır yürüdüğümüz bu yoldan bizi geri döndüremeyeceksiniz. Ülkemizi hedeflerinden vazgeçiremeyeceksiniz. Onun için ne diyoruz? Tek millet diyoruz. Tek bayrak diyoruz. Tek vatan diyoruz. Tek devlet diyoruz. Böyle yürüyeceğiz diyoruz. Bunlar sanıyorlar ki her saldırıda biz biraz daha zayıflıyoruz. Hayır. Tam aksine her saldırıda biz daha güçleniyoruz. Hani derici dabba var ya, dabba ne yapar? Deriye vurdukça deri hem güzelleşir hem güçlenir. Bu da böyledir. Tam tersine biz bir oluyoruz. İri oluyoruz, diri oluyoruz, kardeş oluyoruz, hep birlikte Türkiye oluyoruz.